Evet. Merhaba çocuklar. Bugün yapılan denemenin çözümlerini yapacağım. Şimdi çocuklar bu birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bak. 4 tanesi 48 ise bir tanesi 12. 3 tanesi 45 ise bir tanesi 15. Ne yapacağız? 12 ile 15'in ekoku 60. Burası 60 santim en az zaten. 60'ı 12'ye bölersek bunun sayısını buluruz. 5 tane var. 60'ı 15'e bölersek 4 tane. Bunun sayısını buluruz. Şimdi arkadaşlar ağırlıklarını zaten altına yazmışlar. 4 tanesi 200 gramsa bir tanesi 50 gram olur. İşte 3 tanesi 300 gramsa bir tanesi 100 gram olur. Sayıları zaten üstte yazmışız. 5'e 4'tür. 5 kere 50 250. 4 kere 100 400. Toplam değer 650 C şıkkı. Bu kadar. Basit bir soru. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Yani çevrelerin toplamını istemiş. Bunun 5 kenarı var. Bunda 3 kenar var. Toplam 8 kenar ediyor. Şöyle yazıyorduk. Hatırlıyorsunuz, anlatmış size. 8 tane 2 üzeri 7. 8'i nasıl yazıyoruz? 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 10. Tabanları eşitse üstler toplanır. Bu kadar. Anlattığımız bir sorudu. Bu da arkadaşlar kolay mantığı vermiş bir sorudur. Ya bu tip soruları kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Diyor ki burada ne yap diyor? Asal çarpan sayısı. Asal 20'nin kaç asalı var? 2 tane. 2 ile 5. 2 tane. Bu da ne diyor arkadaşlar? Asal olmayan doğal sayı çarpan sayısı. 2 vermiş. Çok küçük, çok küçük bir sayı vermiş. 2'nin çarpı 1 kere 2 değil mi? Asal olmayan 1'di. Bir tanedir. 2 1 de 3. Bu kadar. Bu soru da arkadaşlar aranda asal ile ilgili sorudur. Hepsini tek tek yazacaksınız. 5 ile arasında asal olan 21 ve 12'dir. 9 ile arasında asal olan 20, 35 ve 10'dur. 14 arasında asal olan 45, 75 ve 15'tir. Yani hiçbir tanesinin ortak böleni yok arkadaşlar birden başka. Bundan 3 tane var. 3 tane var. Burada 2 tane var. 5 ile arasında asal olacak. 5'in katı, 5'in katı, 5'in katı C şıkkı. Bu kadar. Basit. Bunu zaten anlatmıştık. EBOB sorusu arkadaşlar. En fazla kaç metre? Yani EBOB'unu soruyor. Ne yapıyorduk? Tabanları eşitse üstü küçük olan alıyorduk. 2 üzeri 5, 2 üzeri 4, 2 üzeri 4, 3, 3 üzeri 2, 3, 5, 5, 5 üzeri 2, 5. Yani EBOB bu kadar. Nedir? Deniz. Basit. 80'in çarpanlarını yazacaksınız. Çarpan sayısı eşit olanlar diyor. Arkadaşlar 8 ile 10. 8'in 4 tane çarpanı var. 1 kere 8, 2 kere 4. 10'un 4 kere 4 tane çarpanı var. Bu 8'e 10. Çevresini sormuş 18. 18 de burası arkadaşlar. 36. Adana. Kolay bir soru. Bu soruda mantığını vermiş. Diyor ki alttaki ikisinin bununla EBOB'u en büyük olan hangisi ise onu alacaksınız. 8 ile 40'ın EBOB'u 8'dir. 8 ile 30'un 2'dir. O zaman bunu alacaksın. Bir alta geldik. Sıra 40'ta. 40 ile 20'nin EBOB'u 10. 40 ile 15'in 5. 40 ile bunun 8. Kimi alacağız? 20. En büyük EBOB budur. Sonra bunun en büyük EBOB'u 30 ile 10'dur. Ya bunlarla 10 olmaz arkadaşlar zaten. Sonra 30'un da bu alttakilerle en büyük EBOB'u kimdir 30'un arkadaşlar? 15'tir. Çünkü katıdır. Cevap nedir? 5. satır 15. Cevap nedir? 5.
Bu çok çok basit bir soru arkadaşlar. 12 adet sipariş etmiş. 12 tane bundan varsa ben 2 üzeri 12'yi 2 üzeri 6'ya bölersem paket sayısını bulurum. 6 çıkar. Bölme işlemini anlatmıştık. 2 üzeri 6. 2 üzeri 6 arkadaşlar 4 üzeri 3 demektir. Bu da 64, bu da 64. Denizli. Yani sizin bulduğunuz cevap direkt şıkta olmayabilir. Siz şıkları en sade hale getireceksiniz. Bu soru zaten arkadaşlar EBOB sorusudur. Çünkü hem 12 hem 18, pardon EBOB diyorum, EKOK sorusu. Hem 12 hem 18'e bölünecek. 36. 36 12'ye böl 3. 36 18'e böl 2. 2 3 daha 5. K ne olur? 5. Bu kadar. Üslü sayılarda çarpma işlemi arkadaşlar. 8 adet her apartmanda 8 kat, her de 4 daire. Tek tek en sade hallerini yazdım. 2 üzeri 3, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 8. 8, 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 8. Ben bunu size anlatmıştım toplamayı. 2 tane 2 üzeri 8. 2 tane. Arkadaşlar 2 tane 2 üzeri 8 böyle yazılmıyor mu? 2 yazarsın 2 üzeri 8. Buraya gizli 1 yazıyorsunuz. 2 üzeri 9. Bu kadar. Anlatmıştım bu hatırlıyorsanız. 2 tanesi 2 üzeri 8. Bunu tahtaya anlatmıştım bu mantığı ben. Evet 11. Arkadaşlar yani burada 6 tane var. Burada 8 tane. Ekoku kaç olur? 24. Her ikisine 24 yazdım. 24'ü 6'ya bölerseniz 4 tane. Her bir pakette 4 tane oluyor. 24'ü 8'e bölerseniz her bir pakette 3 tane oluyor. Bir tane bir tane bundan aldığın için 4, 3 daha 7. Cevap nedir? C şıkkı. Bu kadar. Evet 12. soru zaten görünüyor. Ekok sorusu. Bunu anlatmıştık bu tip soruyu. Bu 18 18 gidiyor. Bu da 10 10. 10 ile 18'in ekoku 90'dır. 90'ı 18'e böl. 5 tane var bundan. 90'ı 10'a böl. 9 tane var bundan. Arkadaşlar 5 tane bundan var. 9 tane bundan var. Ne olur? 14. Bak 90'ı önce 18'e sonra 10'a böleceğiz. Sayılarını 14. Bu kadar basit. Çok kolay şıklardan gideceksiniz arkadaşlar. 36'dan 3 çıkar. 33 kalır. 15'ten 5 çıkar 10 kalır. 10 ile 33 arasında asaldır. 5 şık. Bu kadar arkadaşlar. Evet 15. Bu soru biraz güzel. Bunu dikkat edin. Dolu boş dolu boş en sondaki doludur. Yani bir tanesi kaç santimdir arkadaşlar? 30 santim. Uzunluk 30 santimdir şu genişlik. 0,9 metrede 90 santim demektir. Yani bu 120, 120, 120 gidiyor ama en son 30 var. Yani 120'nin katıdır. Şöyle yazılır. Artı 30 yazılır arkadaşlar. 120'nin katıdır. Artı 30. Çünkü en son doludur. Buna göre K'nın yerine değer yazıyorsun. 50 metreden fazla olana kadar. Arkadaşlar 42 yazarsanız çarptığınız zaman 5040 olur. Yani 42 kere alacaksınız. 42 defa.
42 çarpı 120 5040, 30 daha 5070. Deniz. Bu güzel soru olan buydu arkadaşlar. Zaten bu kolay soru değil aslında. Bu da kolay da kolay gibi görünüyor ama kolay değil üst sayılarda. Diyor ki her kaç dakikada 4 katına çıkıyor? Her geçen saat 4 katına, ve her geçen sayı ise 2 katına çıkıyor. 4 saat. Şimdi arkadaşlar 4 defa 2 katına çıkacak bu. 2 üzeri 15. Bak 1, 2, 3, 4. 4 defa 2 üzeri 2 katına çıkarsan yani 2 üzeri 8 olur. 2 üzeri 15'i 2 üzeri 8'e çarparsanız 2 üzeri 23 olur arkadaşlar. Yazdım 2 üzeri 23. Bu da 4 defa 2 katına çıkıyor. 2, yani şöyle yazarsınız. 2 üzeri 1, 2 üzeri 1, 2 üzeri 1, 2 üzeri 1. Bu da 2 üzeri 4 ile çarpacaksınız bunu da. Bu da ne olur? 2 üzeri 19. 2 üzeri 23'ü arkadaşlar 2 üzeri 19'a bölerseniz 2 üzeri 23'ü 2 üzeri 19'a bölerseniz 19 çıkar, 2 üzeri 4 kalır. Yani Adana. Bu soru güzel soru. Yani bu yıldızlı soru diyebilirim. Çünkü dikkat etmesi gereken bir sorudur. Bu soru arkadaşlar önce bu 20.000 algoritma yapıyorsunuz. Yaptım. 2 üzeri 5, 5 üzeri 4. Yani bu hangisidir aslında? Bu aslında bu telefondur. L'dir ama cevap L değil. Bunlardan en büyüğünü bize sormuş. X'in yerine 2 yerine yeni yerine 5 yazdığı zaman arkadaşlar en büyük M çıkacaktır. Evet, dikkat edip soru etmeniz lazım. Bu B'dir ama bizden B'yi istemiyor. Hangisi pahalıdır diyor. Yerine yazdığın zaman en büyük bu çıkıyor arkadaşlar. Bu tip soruyu da anlatmıştık. Çevresini sormuş. Kaç tane kenarı varsa, aralık varsa 2 üzeri 3 ile çarpacaksınız. Kaç aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8, 16. 20, 24 tane. 24 tane aralık var arkadaşlar. Pardon, soru alanı istiyor. Alanı istiyor pardon. 1, 2, 3, 4. 4 tane 2 üzeri 3. 4 biter, biter. Bu 8 demek değil midir? 32 yani 2 üzeri 5. 8 tane 8 64 2 üzeri 6 çarp 2 üzeri 11. Basit düşünün, zor düşünmeyin arkadaşlar. Evet, 19. soru arkadaşlar. Evet, 19. soru. Bunu zaten kuvvetlerle ilgili biz anlatmıştık. Negatif kuvvet ne yapmanız gerekiyor? Ters ne yapmanız gerekiyor? Hepsi bellidir. 2 üzeri eksi 3 1 bölü 27. Bu da 1 bölü 27. Yani bu ikisi aynı renk olacak. Evet, görüyorsunuz. Aynı renk. A ile C B ile C kalıyor. 4 üzeri 2 de 16'dır. 16. Bu da 16 arkadaşlar. Evet, ikisi aynı olduğu için cevap ne? 5. Basit bir soru. Evet, son sorumuz. Bunu önce ters çeviriyorduk. 6 üzeri 3 olur 216. 216'yı 6'ya bölersek arkadaşlar 36. Yani bir kenar ne çıkıyor? 36. Bize yeşilleri sormuş. Yeşilleri toplayıp 36 ile çarpacaksınız. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 tane 36. Parçalamayı ben size anlatmıştım arkadaşlar. Şu 18'i 3 çarpı 6 yazacaksınız. Bak, değişen bir şey var mı? Yok. Şurası ne oldu? 6 üzeri 3 oldu. 3 çarpı 6 üzeri 3. Yani cevap ne oldu? Adana.
Arkadaşlar bu deneme çok kolay bir denemeydi. Size önce onu söyleyeyim. Yani bu denemede iyi öğrencilerin, özellikle çalışan öğrencilerin düşük yapmaması gerekiyor. Orta öğrencilerin de en az 12 net, 11 net yapması gerekiyor arkadaşlar. Kolay bir denemedir.